Sevgili fizik canavarları, hepinize en güzel merhabalardan bu videoda bir tane daha gönderiyorum. Ümit ediyorum bu videoda da iyisinizdir, fizik dersini her zamanki gibi hazırsınızdır. Sevgili fizik canavarları, bu videoda size sabit ivmeli hareketi anlatacağız. Sabit ivmeli hareketi anlatırken aslında bizim için tabi adı üzerinde sabit ivmeli hareket. Yani aslında ivmeli hareket. Şimdi sabit ivmeli hareketi başlamadan önce o zaman bizim aslında ivme ile tanışmamız yeni olacağı için o zaman biz önce ivme kavramının ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Daha sonra bu değerin sabit olması üzerinden beraberce yorum yapıp onunla ilgili sorular üzerinde değerlendirme yapacağız. O halde vakit kaybetmeden gelin isterseniz neyle başlayalım? İvme nedirle başlayalım. Buyurun başlayalım arkadaşlar. İvme nedir? İvme demeden önce aslında bugüne kadar gördüğümüz hareketleri bir değerlendirelim. Biz bugüne kadarki gördüğümüz hareketler neydi arkadaşlar? Sabit hızlı hareketti. O halde sabit hızlı hareket için söylediklerimizi bir hatırlayalım. Sabit hızlı harekette bir cismin sabit hızla gidebilmesi için üzerine kuvvet etki etmemesi ya da etki eden kuvvetlerin bileşkesinin sıfır olması lazımdı. Ama şimdi bir hareketli hızını artırır veya azaltırsa, yani hareketlinin hızında bir değişme olursa ne olacak? İşte eğer bir hareketli hızını artırır, bakın hızını artırır veya hızını azaltırsa, yani hareketlinin hızında bir değişme olursa cisim ivmeli hareket ediyor denir. O halde ivme nedir dediğimizde mavi ile altını çizdiğimiz yere dikkat edin. Bir hareketlinin birim zamandaki hız değişimine ivmedir. Yani ivmenin olabilmesi için mutlaka ne olması lazımmış? Hızının değişmesi lazımmış. Eğer bir hareketlinin hızı değişiyorsa o ivmeli hareket yapmıştır denir diyoruz. O halde gelin KVL hareketleriyle önce buradan başlayalım. KVL hareketlerini bir değerlendirelim beraberce. Daha sonra formül meselesine geçeriz. Şimdi K hareketini değerlendirelim. K aracı ya da K hareketisi ya da K cismi V hızına sahipmiş. Bir müddet sonra bakılmış ki yine hızı V. Bir müddet sonra bakılmış ki yine hızı V. O halde K'nın hızında bir değişme olmuş mu? Olmamış. O zaman K nasıl bir hareket yapıyor diyeceksiniz. Sabit hızlı hareket yapıyor diyeceksiniz. O zaman K'nın yaptığı hareket nedir? Sabit hızlı harekettir. Peki gelin L aracına bakalım. Şimdi L aracının hızı V kadarmış. Bir müddet sonra bakılmış ki hızı 2V olmuş. Bir müddet sonra bakılmış ki hızı 3V olmuş. O zaman demek ki L aracının hızında bir değişme var. Peki artıyor mu azalıyor mu? Elbette artıyor. O halde L aracının yaptığı harekete ne diyeceğiz? Hızlanan hareket diyeceğiz. L'nin yaptığı hareket hızlanan harekettir.
Şimdi K aracının hızında bir değişme var mıydı? Yoktu. L aracının hızında bir değişme var mı? Var. Eğer hızda bir değişme varsa, bakın tekrar ediyorum, hızda bir değişme varsa o zaman bu bir ivmeli hareket yapıyor demektir. Biz ivmeyi A sembolüyle gösteriyoruz. Küçük a üzerinde vektör işaretiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Şöyle diyoruz. O zaman AL'nin yani L'nin ivmesi sıfırdan farklıdır diyoruz. Ama K'nın ivmesi, şuraya yazalım. K'nın ivmesi nedir diyoruz? Sıfıra eşittir diyoruz. O halde K ivmesiz hareket yapıyor. L ivmeli hareket yapıyor diyoruz. Çünkü ivme <coughs> hız değişimi bölü geçen zamandır. Yani hızınızda bir değişme oluyorsa zamanla o zaman ivmeniz var demektir. Ve bir saniyede ya da birim zamanda meydana gelen hız değişimine biz ne diyoruz arkadaşlar? İvme diyoruz. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sevgili fizik canavarları, bu videoların gelişerek devam etmesini istiyorsanız ne yapıyorduk? Her zamanki gibi aşağıda tamamen beleş ve ücretsiz olan abone ol tuşuna basıp videoları beğenmeyi ve gelişmeme katkı sağlayacak pozitif yorumlar yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi biz sabit ivmeli harekete bakmışken bu hareket için aslında önemli olan grafikler var. Aslında bu grafikler iki tane. Aslında bunlardan bir ivme zaman grafiği, diğeri de hız zaman grafiği. Aslında hız zaman grafiğine daha önce bakmıştık ama bir kere daha üzerinden geçeceğiz. Birinci zamandaki hız değişimi sabit ise ivme sabittir. Bu hız değişimi pozitif veya negatif olabilir diyoruz. Yani hız değişimi varsa o halde ivmesi de var demektir. Ve bir ivme zaman grafiği çizdiğimizde ivmenin değerinin sabit olduğu durumda biz şöyle bir grafik çiziyoruz ve diyoruz ki burada ivme zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verir? Hızdaki değişimi verir diyoruz. O halde burada alan nedir? İki kenarın çarpımıdır. A çarpı T'dir. O halde V'nin değerini ya da hızdaki değişimin değerini neyle buluyoruz? Atla buluyoruz ki buraya watt diyoruz artık. Yani sonuçta V eşittir A çarpı T, yani ivme çarpı süre bize neyi verecektir? Hızdaki değişim verecektir diyoruz. O halde bir ivme zaman grafiği yok, bir hız zaman grafiğiniz varsa o zaman bu hız zaman grafiğinin de eğimine bakmanız lazım. Hız zaman grafiğinin eğimi size neyi verecektir o zaman? İvmeyi verecektir diyoruz. Çünkü karşı bölü komşu ivmedir, yani tanjant alfadır aslında. Ya da bilmeyenler için düşey bölü yatay da aslında bizim için eğimdir. Yani bizim şunun yatayla yaptığı açıya doğrunun yatayla yaptığı açıya alfa derseniz bunun düşeyi bölü yatayı dik üçgende delta V bölü delta T'dir. O delta V bölü delta T de neyi veriyordu size? İvmeyi veriyordu arkadaşlar. Değil mi? Hatırlıyorsunuz burayı. Gelin ivme zaman ve hız zaman grafiğini iki hareketli için, daha önce size verdiğim K ve L hareketliler için ivme zaman ve hız zaman grafiklerini çizelim. Ki burada çizdiğimizde aslında meseleyi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi K hareketlisini hatırla bakalım. Neydi? K hareketlisinin hızında bir değişme yoktu. Yani hızı sabitti. Şimdi K'nın eğer hızı sabitse, yani zaman geçmesine rağmen hızında bir değişme olmuyorsa o zaman ivmesi nedir? Sıfırdır. O halde ivme zaman grafiğini çizdiğimizde T süresi boyunca ivmesi ne diyeceğiz? Sıfırdır diyeceğiz arkadaşlar.
L aracına bakalım. Bir de L aracımız vardı, hatırlayın. L aracı ise hızlanan bir hareket yapıyordu. Hatırlıyor musunuz? İlk sunu sayfasında. L aracı V hızıyla giderken 2V ve 3V'ye, yani adam gaza basmış, bayağı bir gazlamış. İvmeli bir hareket yapmış. Çünkü adamın hızı artmış. Hızı V kadarmış başladığında ne kadar olmuş? 3V kadar olmuş ki şöyle yapalım. Şuraya 3V yazalım. Sonuç itibariyle buradaki hız zaman grafiğindeki doğrunun, yani şunun bir eğimi var mı? Var. Düşey bölü yataydan. O halde bunun bir ivmesi var demektir. Yani hızı 2V kadar arttığına göre V'den 3V'ye hızı delta V'si 2V olduğu için, yani hızı arttığı için bu vatandaş ivmeli hareket yapmıştır. Ve ivme değeri de nedir? Sabittir. Niye? Çünkü her bir T süresinde hızı düzgün artmıştır. Yani bir T süresi geçtiğinde hızı V kadar artmış. Bir T süresi daha geçtiğinde hızı V kadar artmışsa, yani hızında düzgün bir artış varsa o zaman ivmesi nedir? Sabittir arkadaşlar. O halde sabit ivmeli harekette ivme zaman grafiğinde şekildeki gibi ne yapacağız demektir? Çizeceğiz demektir. Buraya dikkat ediyorsunuz. Sevgili fizik canavarları, çevrenize fizik canavarından bahsetmeyi unutmuyorsunuz. Çünkü ne kadar çok kişiye fizik canavarından bahsederseniz o kadar çok buradan faydalanan ve istifade eden sayısını artırmış olacaksınız. Değerli katkılarınız sayesinde bu kanaldan istifade eden ve bu kanaldan yararlanan sayısının artacağını elbette biliyorsunuz. Bundan önce ve bundan sonraki yapacağınız tüm değerli katkılar için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gelin isterseniz sabit ivmeli hareketle ilgili soru çözelim. Birkaç soru çözerek olayın daha iyi anlaşılmasına ve pekişmesine yardımcı olalım arkadaşlar. İvme ile ilgili olarak diyor, yargılardan hangileri doğrudur? İvme vektörel bir büyüklük müdür? Elbette vektörel büyüklüktür. Çünkü birim zamandaki hız değişimidir. Hız vektörel büyüklüktür. Hız vektörel büyüklükse ivme de vektörel bir büyüklüktür. Hızın değişimine neden olur diyor ivme. Kesinlikle doğru söylüyor arkadaşlar. Türetilmiş bir büyüklüktür diyor. Şimdi biz temel büyüklükleri bir hatırlayalım bakalım. Temel büyüklükler neydi? Kısa muzla verdiklerimizdi. Şimdi bu verdiğimizin haricinde ne varsa arkadaşlar, dağda, kırda, bayırda, çayırda, ovada ne varsa hepsi türetilmiş büyüklüktür. Bunlar nelerdir? Kütledir, ışık şiddetidir, sıcaklıktır, akımdır, madde miktarıdır, uzunluktur ve zamandır. Burada ivme diye bir cümle kullandık mı ya da bir kelime kullandık mı? Hayır. O zaman ivme temel büyüklük değildir. Nedir? Türetilmiş bir büyüklüktür diyen ifade doğru olacaktır bizim için arkadaşlar. Peki gelin devam edelim isterseniz arkadaşlar. Bununla ilgili ivme ile ilgili iki tane soruyu peş peşe yerleştirilmiş. Hemen beraber çözelim. İvmenin birimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz daha önce hız ifadesini verdik. Hızın biriminin metre bölü saniye olduğunu verdik. İvmenin delta V bölü delta T olmasından dolayı o zaman hız bölü zamansa, hızın birimi de metre bölü saniye ise, sürenin birimi de saniye ise o zaman bu ne olacaktır? Metre bölü saniye kare olacaktır. O halde demek ki ivmenin birimi neymiş arkadaşlar? Metre bölü saniye kareymiş diyeceksiniz. Durmakta olan bir araç diyor. Başka bir örnekle devam ediyoruz. Durmakta olan bir araç diyor 5 saniyede hızının büyüklüğünü 30 metre bölü saniyeye çıkarıyor. Bakın Başlangıçta duruyor. Yani başlangıçta hızı 0. Sonda hızı 30. Demek ki 0'dan 30'a hızı ne kadar değişmiş? 30. Kaç saniye değişmiş? 5 saniye değişmiş. O halde burada ivmenin değerinin delta V bölü delta T olduğunu söylersek, hızının da 30 eksi 0 bölü sürenin de 5 eksi 0 olduğunu söylersek arkadaşlar, burada ivme değerini kaç olarak bulacaksınız? 6 metre bölü saniye kare olarak bulacaksınız. Ya da burada basit olarak şöyle düşünebilirsiniz aslında. Bir de orantı kurabilirsiniz. <coughs> 5 saniyede hızı 30 metre bölü saniye artıyorsa 1 saniyede hızı ne kadar artar? 6 metre bölü saniye artar şeklindeki ifade bizim için doğrudur. O zaman 1 saniyedeki artış miktarı da 6 olduğuna göre ivmesi nedir bunun? 6'dır diyeceksiniz. Şimdi bir hız zaman grafiği verilmiş bize. Hız zaman grafiği verilmiş ve aracın ivmesinin büyüklüğü soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu sorularda var ya, grafiği yorumlamak aslında soruyu çözmek demek. Yani grafiği aslında doğru yorumlayacaksınız. Bakacaksın soruya. Baktığında grafik sana hemen diyor ki hız sabit, hız sabit diyor. Nasıl anlıyorsun bunu? Ya kardeşim zaman 1, 2, 3, 4 ama hız hala 4, 4, 4, 4. Zaman artmış, hız artmamış. O zaman hız değişmiyorsa delta V ne? 0. Eğer delta V sıfırsa, yani hız değişmiyorsa ivme nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Yani hızınız değişmiyorsa ivmeniz yoktur demektir. Yani bu adam ivmesiz hareket ediyor ya da sabit hızla hareket ediyor diyeceksiniz. Şimdi diyor ki zaman grafiği verilenlerden kaç tanesinin ivmesi sıfırdır? İvme sıfır. Arkadaş ivmenin sıfır olması için hızının değişmemesi lazım. Hızının değişmemesi için hızının sabit olması lazım. Dikkat edin. Hızının değişmemesi demek çizginin yatay olması demektir. Ki yatay olan iki tane var burada. Kim var? K ile P var. Dikkat edin. O halde burada iki tane aracın ivmesi sıfırdır. Çünkü hızları ne olmamıştır? Değişmemiştir diyeceksiniz. Başka bir soru bize diyor ki bu sefer diyor kardeşim ben diyor hızı değiştiriyorum. Aracın diyor ivmesini bul diyor. Şimdi ben bakıyorum. Bu adamın başlangıçta hızı neymiş? 0. İkinci saniyede hızı neymiş? 6. Demek ki aracın hızı 0'dan 6'ya artmış. O zaman ivmenin değeri A eşittir delta V bölü delta T yazacak olursanız. Hızınızın değişimi 6 ise bu da 2 saniyede olmuşsa o zaman ivmenizin değeri ne kadardır arkadaşlar? 3 metre bölü saniye karedir ifadesi bizim için nedir? Doğru cevaptır diyeceksiniz. Şimdi başka bir soruda aslında bir önceki soruda ne demişti? Bir önceki örnekte hızı artırmıştı sevgili fizik canavarı. Burada ne yapıyor? Hızı azaltıyor. Bakın hızın artması, tekrar edelim. Bir önceki soruda hız sıfırmış, 6 metre bölü saniye çıkmış. Burada ise aracın hızı 30'muş, 10 metre bölü saniye inmiş. Ama artsa da bakın azalsa da sonuç itibariyle her durumda hız değiştiği için bu adam ivmeli hareket yapmıştır. Yani bir önceki soruda ivmeli hareket yaptığı gibi bu soruda da ivmeli hareket yapmıştır. Yalnız burada bir şeye dikkat edin.
Burada adamın hızı azaldığı için ivmenin yönü harekete zıttır. Yani adam pozitif bir hıza sahipken bu hızı azaltabilmek için ivmenin negatif olması lazım. Yalnızca buraya dikkat edin. Aslında bunu ezberlemenize de gerek yok. İfadeyi yazdığınızda zaten çıkacaktır. Mesela ben şöyle yazayım. A'nın değeri nedir? Delta V bölü delta T'dir. Delta V bölü delta V son eksi V ilk yazacaksınız burada arkadaşlar. Bu adamın ikinci saniyedeki hızı neymiş? 10'muş. 10 eksi 30 bölü 2 eksi 0. 2 eksi 0. Yani ikinci saniyedeki hızı 10. Başlangıçta hızı 30. O zaman 10 eksi 30 2 eksi 0'dan burada ifade ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 20 bölü 2 olacaktır. Negatifin pozitife bölümü eksidir arkadaşlar. Sonuçta bu değer ne çıkacaktır? Eksi 10 metre bölü saniye kare çıkacaktır. Dikkat edin. Cevapta ifadenin değerine çıktı? Eksi çıktı. Ama bir doğru orantı kurarak çözelim desen. Yani adamın hızı 2 saniyede 20 azalmış. O zaman 1 saniyede 10 azalır dediğinde tabi burada hepsi negatif olduğu için sonuçta cevap 10 olacak ama hem pozitif 10 hem de negatif 10 olsaydı cevaplarda azaldığı için negatif işaretleyecektiniz. Buraya çok dikkat edin. Yani ivme vektörel büyüklüktür. Ha burada bir şey de söyleyeyim size. Yani burada eksi 10 olması demek ivmenin artı 10'dan küçük olması anlamına gelmez. Bakın eksi 10 ile artı 10 arasındaki tek fark ivmenin yönüdür. Yani yönü zıtmış harekete. Ona dikkat edin. Yani eksinin anlamı büyüklük anlamında değil arkadaşlar burada. Sadece yön anlamındadır. Peki devam edelim başka bir soruyla arkadaşlar. Bir yorum sorusu var karşımıza. Yorum sorusunda bize şöyle soruyor. Diyor ki bir hız zaman grafiği verdiğim K ve L araçları var mı? Var. K aracı diyor doğuya doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakın. K aracı eğer doğuya doğru gidiyorsa, bakın K aracı eğer doğuya doğru gidiyorsa ben bakıyorum. K'nın hızı pozitifken yani artı V iken L'nin hızı eksi V. Ha, biz ne dedik? Ne dedik? Hız dedik vektörel bir büyüklüktür. Buradaki artının ya da eksinin anlamı nedir? Tamamıyla yöndür. L'nin negatif V hızına sahip olması demek o zaman negatif yönde gitmesi demektir ki eğer pozitif yöne giden doğu yönde gidiyorsa negatif yöne giden ne yöne gidecektir arkadaşlar? Batı yönde hareket edecektir. Buraya dikkat edin. O zaman L aracı batıya doğru hareket ediyor. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. K ve L zıt yönlü hareket ediyor. Bakın zıt yönlü. Zıt değil mi? Bu artı bu eksi yönlü hareket ediyorsa o zaman onlar zıt yönlü hareket ediyorlar. Kesinlikle doğru söylüyor. L aracı doğuya doğru hareket ediyor. Arkadaşlar L aracına dikkat edin. Batı yönünde gidiyor dedik. O zaman cevabımız ne olacak bizim için? Hangileri doğrudur diyor. 1, 2, 3'ün hepsi doğrudur diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Niye? Çünkü L aracı doğuya doğru gitmiyor. Nereye doğru gidiyor? Batıya doğru gidiyor ifadesi doğru olacaktır. Dikkat edin buraya. 1 ve 2 benim için nedir? Doğru cevaptır. <coughs> Şimdi bu soru test usulünden ziyade klasik bir soru. Yani yazılılarda genelde karşınıza çıkabilecek bir soru formatı ki bu tipte bir soru da yerleştirmek istedim ben burada.
Şimdi benim için burada önemli olan mesele şu arkadaşlar. Durgun halden harekete geçen bir aracım var. Tabi buna bir örnek diyek. Durgun halden harekete geçen bir araç düzgün hızlanarak 4 saniyede hızını 20'ye çıkartıyor. Şimdi arkadaş hızı 4 saniyede 20'ye çıkıyorsa her saniyede 5 artacağı için aracın hızlanma ivmesi nedir dediklerinde diyeceksin kardeşim aracın hızlanma ivmesi 5'tir. Tekrar ediyorum bak. Durgun halden harekete geçen bir araç düzgün hızlanarak hızını 4 saniyede 20'ye çıkartıyor. Araç bu hızla 3 saniye hareket ettikten sonra düzgün yavaşlayarak 2 saniyede duruyor. Aslında burada VT grafiği önce çizeyim isterseniz. VT grafiğini çizersem aslında daha iyi anlayacaksınız. Burada onu da anlayabilirsiniz aslında. Şimdi bu araç önce hızlanan bir hareket yapmış. Yani süre olarak 4 saniye geçmiş. Hızını nereye çıkartmış bu adam? 20'ye çıkartmış. Şimdi araç bu hızla 3 saniye hareket ettikten sonra diyor. Şimdi sen 3 saniye boyunca demek ki sen bu hızla hareket edeceksen o zaman hızın neye çıkacak arkadaşım? Hızın bir yere çıkmayacak ama süre neye çıkacak? 7'ye çıkacak. Sonra 2 saniyede duruyorsun abi. 20'ymiş hızın, 2 saniyede duracaksın. O zaman burası ne olacak? 9 olacak o zaman değil mi? Süre 9 olacak. Hız zaman grafiği çiziyoruz. Tabi burası saniyede, burası da metre bölü saniyede birim olarak da yazmamız bizim için önemli. Aracın hızlanma ivmesi diyor. Şimdi 4 saniyede 20 artıyorsa hızınız 1 saniyede 5 artıyor. O halde demek ki aracın hızlanma ivmesi nedir? Artı 5 metre bölü saniye kare. Niye artı yazdım şimdi anlayacaksınız. Aracın yavaşlama ivmesi diyor. Şimdi 2 saniyede 20 hızı bitirmiş. O zaman saniyede ne kadar bitirmiş? 10 bitirmiş. Saniyede 10 bitirmiş. O zaman ivme 10 mudur? Evet 10'dur. Ama dikkat edin. Eksi 10'dur. Niye eksi 10 metre bölü saniye karedir? Çünkü arkadaşlar hızınız ne olmuş burada? Azalmış. Hızınız azalmışsa o zaman hareket yönü ne yöndesiniz? Zıt yönde bir ivmeniz var demektir. Buraya dikkat edin. Diyor ki bu süre sonunda diyor araç kaç metre yer değiştirmiştir? Arkadaşlar yer değiştirmeyi biz nasıl bulacaktık? Hız zaman grafiğinde bakın hız zaman grafiğinde altında kalan alan yani şu grafiğin altında kalan alan size neye verecekti? Yer değiştirmeyi verecekti. O halde siz burada üçgenin, dikdörtgenin ve üçgenin alanını bulabilirsiniz. Gelin şu üçgenin alanını bulalım. Bu üçgenin alanı ne kadardır arkadaşlar? 40'tır. Yani nasıl buluyorum? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani 4 çarpı 20 bölü 2. Uzun uzun yazmama herhalde gerek yok. Burası ne kadar arkadaşlar? 3 çarpı 20. Bakın 4 ile 7 arasındaki uzaklık burası 3. Şurası da 20. 3 ile 20'yi çarparsanız ne olur? 60. Bu alan 2 çarpı 20 bölü 2. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? 20. Bunların hepsinin toplamı benim neyi verecektir? Kat ettiğim yolu verecektir. Ya da yer değiştirmeyi verecektir. Sonuçta burası 120 metre olacaktır diyoruz. O halde C şıkkının cevabı ne kadardır arkadaşlar? 120 metredir diyeceksiniz. Peki gelin başka bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Örnek diyerek devam edelim. Örneğimiz şöyle. Bir konum zaman grafiği verilmiş. Buna göre diyor, bu araca ait hız zaman ve ivme zaman grafiklerini çiziniz diyor. <coughs> Şimdi benim için önemli olan mesele şu. Konum zaman grafiğine baktığımda aslında benim için önemli olan mesele şu. Bu adamın eğimi değişmiş mi? Neden? Bir hatırlayalım. Hemen beraberce hatırlayalım. Bir konum zaman grafiğiniz vardı. Bir hız zaman grafiğiniz vardı. Bir de ivme zaman grafiğiniz vardı. Ve biz size şunu söyledik. Dedik ki eğer siz konum zaman grafiğinden hız zaman grafiğine ya da hız zaman grafiğinden ivme zaman grafiğine geçiyorsanız, yani bu yönde bir hareketiniz varsa grafikte bakmanız gereken şey eğimdi. Eğer ivme zaman grafiğinden hız zaman grafiğine ya da hız zaman grafiğinden konum zaman grafiğine geçiyorsanız, yani ivme zamandan konum zamana doğru hareket ediyorsanız bakmanız gereken şey neydi? Alandı arkadaşlar. Şimdi siz konum zaman grafiğinden hız zaman ve ivme zaman grafiğine geçeceğinize göre eğimle işiniz var. Burada bakıyorum ki bunun eğimi, yani bu doğrunun eğimi sabit. Eğim sabitse o zaman bu adamın hızı da sabit. O zaman demek ki bu adamın hızı burada sabit. Ama burada bir şeye dikkat edin. Adam negatif yönde hareket ettiği için hızınızın ne olması lazım? Negatif yönde olması lazım arkadaşlar. O halde sen negatif bir hıza sahipsin. Sabit bir hıza sahipsin. Sonra adam şu noktada, daha önce size söyledik, konum zaman grafiğinin kırıldığı yerde hareket yön değiştirmiştir dedik. Bundan sonraki süre zarfında herif pozitif yönde hareket etmiş ve bu adamın hızı yine sabitmiş. Çünkü doğrunun eğimi de sabit. O halde demek ki bu hareketlinin ikinci ve üçüncü zaman dilimindeki ya da ikinci ve üçüncü aralıkta, şöyle diyeyim yani şuraya birinci aralık, buraya ikinci aralık, şuraya üçüncü aralık, şuraya da dördüncü aralık eğer diyecek olursanız ikinci ve üçüncü aralıktan olmuş pozitif hızınız sabitmiş. Sonra son aralıkta, yani dördüncü aralıkta zaman geçmesine rağmen adamın konumu değişmemiş. Demek ki adam hareket etmemiş. Yani zaman geçmiş ama olduğu yerde duruyor, hala durmaya devam ediyor. O halde demek ki bu adamın hızı nedir? Sıfırdır diyeceksin arkadaşlar. Şimdi gelelim ivme zaman grafiğine. İvme zaman grafiğine geldiğinizde artık yine neye bakacaksınız? Eğime bakacaksınız ki bakın birinci aralıkta, ikinci aralıkta ve üçüncü aralıkta bir doğruda eğim yok arkadaşlar. Eğim yok. Yataydalar. Eğim olmadığına göre arkadaşlar sizin bu aralıkların hepsinde ivmeniz nedir? Sıfırdır diyeceksiniz. O halde demek ki benim ivme zaman grafiğim her dört bölgede de nedir? Sıfırdır şeklindeki yorum bizim için doğru olacaktır. Tabi şuralar artı V, şurası eksi V olacak. Oraya da tabi dikkat edin. Şurası da sıfır olacak şeklindeki yorum bizim için doğru olacaktır. Peki başka bir örnek diyelim ve örnek diyelim, devam edelim arkadaşlar. Şimdi örneğimiz şöyle diyor ki bir hız zaman grafiği verilmiş ve hız zaman grafiği verildiğine göre diyor ivme zaman grafiğini çiziniz. Şimdi burada tekrar edelim. Bir hız zaman grafiğinde, yani bir VT grafiğinden bir AT grafiğine geçiyorsanız yapmanız gereken şey buradan buraya neydi? Eğim almaktı ya da eğime bakmaktı arkadaşlar. O halde ben hız zaman grafiğinden ivme zaman grafiğine, yani AT grafiğine geçmeye çalışıyorum. Hadi gelin beraberce geçelim ki burası metre bölü saniye karedir. Burası da saniyedir tabi. Birim olarak yazmayı unutmuyoruz. Şimdi burada doğrunun eğimi sabit. Doğrunun eğimi sabit olduğundan dolayı o zaman benim ivmemin değeri de nedir arkadaşlar? Sabittir diyeceğim. Nerede? 0-2 saniye aralığında. 0-2 saniye aralığında benim ivme sabit. Ama ivme sabit ama hızım pozitif yönde arttığı için ivmemin de pozitif olması gerekecek. O halde burada pozitif bir ivmem var arkadaşlar. Sonra ikinci aralıkta benim eğimim sıfır. Çünkü hızım sabit. Hızım sabit olduğuna göre ivmem nedir arkadaşlar? İvmem de sıfırdır. O halde ben ikinci aralıkta ivme sıfırdır diyeceğim. Peki üçüncü aralığa geldiğimde arkadaşlar. Üçüncü ve dördüncü aralıkta aslında hızımın burada azaldığını, burada da arttığını görüyorum. O zaman demek ki negatif bir ivmem var. Ve eğim yine sabit olduğu için o zaman ikinci ve üçüncü aralıkta ben negatif bir ivmeye sahibim diyorum. Üçüncü ve dördüncü aralıkta negatif bir ivmeye sahibim. Beşinci aralıkta ise hızım sabit olduğu için yine ivmem sıfır. Son bölgede ise arkadaşlar benim hızım azalmış ama negatif yöndeki hız, yani eksi olan hız azalabilmesi için ivmenin pozitif olması gerekiyor deyip o halde benim buradaki ivme değerimi de pozitif olacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. O halde burada şunu söyleyelim. Burası 0, burası artı A gibi bir değer. Şöyle birleştirelim şurayı. Burası da eksi A gibi bir değer diyelim. Ve ivme zaman grafiğini böylelikle çizmiş olalım. Yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı bölgede aslında. Altıncı bölgede negatif hız azaldığı için ivme pozitif. Beşinci bölgede hız sabit olduğu için ivme sıfır. Dördüncü ve beşinci bölgede ise arkadaşlar, üçüncü ve dördüncü bölgede ise ivmenin negatif olduğunu, ikinci bölgede hız sabit olduğu için ivmenin sıfır olduğunu, birinci bölgede de hızım arttığı için ivmenin de pozitif olduğunu ne yaptık arkadaşlar? Size ifade ettik. Evet sevgili fizik canavarları, bir videonun daha sonuna geldik. Ümit ediyorum bu videoda sizin için kesinlikle faydalı olmuştur. Çevrenize fizik canavarından bahsetmeyi unutmuyoruz. Abone olmayı, zili açmayı, bildirimlerin size gelmesi için zili açmanız gerekmekte, bunu da biliyorsunuz. Çünkü videoların devamı gelecek. Videoların devamı geldikçe siz bildirim almak istiyorsanız mutlaka zili açın, videoları takip edin arkadaşlar. Kesinlikle videolar sizin için faydalı olacaktır. Bu videolar size yol aldıracaktır. Eğer anlamadığınız, kafanıza yatmayan bir yer varsa videoyu tekrar tekrar döndürüp baştan izleyebilirsiniz. Durdurabilirsiniz. Bir de sizden özellikle istediğim şey arkadaşlar, mutlaka grafik çizimlerinde önünüzde bir kağıt kalem olsun ve bu grafikleri mutlaka ama mutlaka kağıt üzerinde kendiniz çizin. Kendiniz çizerek daha iyi anlayacaksınız. Çünkü orada el, göz ve beyin senkronizasyonu olacağı için aynı anda üçlü senkronizasyonla öğrenmeniz daha çabuk ve daha kalıcı olacaktır. Bunun size çok faydası olacaktır. Burayı unutmayın. Evet sevgili fizik canavarları, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar her zamanki yaptığınızı yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın benim fizik canavarlarım.